Tutun da armatörüne, e, arama kurtarma e, ve gemi taşımacılığı ve gemi kaptanlığı yapandan şehir planlamacısına e, birçok kişiyle e, konuştuk. E, şimdi siz bir şehir planlamacısı ve kentsel dönüşüm uzmanı olarak Kanal İstanbul ve etrafında oluşacak olan yeni bir şehirle birlikte İstanbul'u ne öngörüyorsunuz? Ne göreceğiz? beş yıl sonra, on yıl sonra İstanbul'da ne olacak?
Evet.
Kanal İstanbul'la beraber.
Şimdi evet. Şimdi mimar ve kentsel dönüşüm uzmanı olarak Kanal İstanbul'da ben iki konuya dikkat çekmek istiyorum.
Buyurun.
Ee, birincisi Kanal İstanbul'un ekolojik dengeyi bozmaması lazım. Ki bununla ilgili yıllarca bilim adamları yurt içinde, yurt dışında çalışıyorlar. Bunu zannediyorum kamuoyuyla paylaşacaklar. İkinci benim hassas olduğum konu, e, Kanal İstanbul'un e, her iki yakasında oluşacak e, imarlaşma hareketinde orada bir nüfus olacak. Öngörülen beş yüz bin bir nüfus, yani bir e, büyük bir ilden bahsediyoruz. Şimdi bunu iki başlık altında alacağız. E, birincisi planlama ayağında, ikincisi buradaki nüfus e, nereden gelecek? Heh.
Nereden gelecek ve sonrasında artacak mı, artmayacak mı?
Heh. Evet. Şimdi bu Kanal İstanbul yapılırken, planlanırken ben diyorum ki ekolojik dengeyi birinci sıraya koydum. İki, buradaki o nüfus e, yoğunluğu kentsel dönüşümün rezerv alanı olarak kullanılmalı. Bu ne demektir? Şimdi beklenen bir İstanbul Marmara depremi var. İstanbul ciddi tehlike altında. Maalesef çok hızlı bir şekilde eski binalarımızı yenileyemedik. Bu nedenle burada bir inşaat çalışmaları da olacak. Burada üretilen konutlar şehir merkezinde, yani İstanbul merkezindeki kentsel dönüşümün rezerv alanı olarak kullanılsın. Yani oradaki vatandaşlarımıza burada üretilecek projelerden yer vererek bir transfer sağlayalım. Şimdi
Ki es Peki. Şöyle yapalım. Nihat Bey, şöyle yapalım mı? Sayın